Güneşciğim, konuşalım mı biraz?
Olur, olur, gel teyze gel.
Nasılsın güzelim? Biraz canın sıkkın gibi.
İyi oldu geldiğin. Ben de seninle konuşmak istiyordum.
Tatsız gördüm seni. Ne oldu? Aşağıda da çok iyi değildin. Mehmet'im 10 ay sonra eve dönmüş. Herkesten, her şeyden önce seni düşünmüş. Sevinmen gerekirken biraz gönülsüz davrandın sanki. Hı?
Teyzem bak, ben Mehmet'i çok seviyorum.
Tamam, ne güzel işte. O da seni öyle.
Ama Fatoş'u nasıl seviyorsam onu da öyle seviyorum. Kardeşim gibi.
Ama onun gönlü hep sendeydi. Çocukluğunuzdan beri. Mehmet seni çok mutlu edecek. Seni bu kadar seven biri varken kıymetini bil kızım. Yani hiçbir pırlanta Mehmet'in sevgisi kadar değerli olamaz elbette ama boynunda görürse çok mutlu olur.
Abi içerisi için kusura bakma. Boşluğuma geldi.
Canın sağ olsun.
Peki Azil? Neden ölmesine izin vermedin? Kendini tehlikeye attın.
Ben indirmesem Kınalı indirecekti zaten. Ben de kahramanlığı ele aldım. Anladın?
Çok iyi anladım.
Benim burada olduğumu kim söyledi sana?
Anam kadın aradı.
Sağ olsun. Allah senden de razı olsun. Geldiniz kurtardınız bizi. Ama biz müsait bir yerde inelim artık.
Eve gidiyoruz. Anama söz verdim. Yıllar sonra seni bulmuşum evlat. Kaybedemem. Hem Havva öyle tek başına alt edebileceğim bir düşman değildir. Bak gördün işte de. Analığından sonra Dursun'u da kaybediyordun, az kaldı. Anamı da getireceğim buraya. Bundan sonra hep birlikte bir aile olacağız. Haydi.
Hayır olsun inşallah.
Hayırdır Osman Bey? Misafirlerimiz kim?
Tanıştırayım. Size bahsettiğim oğlum Azil. Seni de ailenle tanıştırayım. Bu evimizin küçük olanı Fatoş.
Selam. Yeni abi.
Bu kim?
Ha o mu? O da Azil'in kardeşliği Dursun. Haki, Nermin Hanım'ın kardeşi.
Memnun oldum.
Ayla kızımız gelinimiz olur Haki'nin eşi. Yunus Nermin Hanım'ın yeğeni olur. Bu da az önce tanıştığın oğlun.
Mehmet.
Eyvallah arkadaş. Sen kendini bizim için mermilerin önüne atmasaydın belki de şu an yaşamıyorduk.
Nasıl? Ne oldu Mehmet?
Yok bir şey yok. Önemli bir şey yok. Geçti tamam. Her şey yolunda.
Arkadaş değil, kardeş. O senin kardeşin. He.
Ve tanıştırayım. Müstakbel nişanlım Güneş.
Azil.
Güneş.
Sen gerçekten o çocuğun hayatını kurtarmak için benim oğlumun canını tehlikeye attın mı Osman Bey? Sen nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Senin hiç vicdanın yok mu? Ya Mehmet'e bir şey olsaydı? Ya vurulsaydı? Önüme geçmeseydin dedi, duymadın mı? O zaman ne olacaktı Osman Bey? Belki mutlu bile olurdun ha?
Tövbe tövbe.
Oğlunla avunurdun artık.
Ula ağzından çıkanı kulağın duysun. Kanımı da beynime sıçratma benim ha. Olan oldu bitti işte. Ölen kimse de yok. Hala neyi konuşuyorsun ya?
Ya sen benim karşıma geçip benim bir oğlum daha var dedin. Hem de Mercan'dan. Ağzımı açıp tek kelime etmedim. Büyük bir hatadır dedim, sustum. Ama sen ne yaptın? Dalga geçer gibi o çocuğu bir de aldın, bu eve getirdin. Neyse tamam. 30 sene önceki hikayeyle kavga edecek değilim. Ben o savaşı yıllar önce kazandım.
Biz hiçbir şey kazanmadık Nermin Hanım. İkimiz de en başında kaybettik.
Dua edelim bu çocuklar kardeşliği öğrenip bu hayatta kazansınlar.
Bak, sana bir kere söyleyeceğim. Sakın ama sakın Asiye'yi bu eve getirmeyi aklından bile geçirme. Rize'ye giderken sesimi çıkarmadım diye şimdi de susup oturacağımı düşünme sakın. Asiye bu eve gelirse ondan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim Osman Bey.
Afiyet olsun ablacığım, ne haber?
Sağ ol ablam.
Babaannemin yanında büyümüş işte.
Babaanne. Ay gören de seni o büyüttü sanacak Fatoş.
O büyütse melek olurdum herhalde. Allah'tan sevgili anneciğim büyüttü de hayata bir sıfır önde başladım.
Ta Allah'ım ya. Bir de bu herif çıktı bu eve.
Anlat bakalım, niye gelmiş buraya?
Ya Ayla ya sen niye bu kadar meraklısın ya? He? Kaç kere dedim sana dedikodu günah.
Ay Haki sen bir sus. Bir dur ya. Sen anlat yengem. Ay.
Vallahi biz seninle nasıl anlaştık? Azil gelir gelmez sıkın kafasına dedim. Adamların bana sıktı.
Bak çok biliyorsan Rize'deyken bitirseydin işini. Senin pisliklerini temizlemekten sıkıldım Mehmet. İşim var şimdi kapatıyorum.
Abi bak ben sormayayım diyorum da. Benim bu Azil için yapmamı istediğin bir şey var mı?
Var. Gitsin kafasını gebert.